Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar K V K'da savaşmış bir tane Türk arkadaşımızın hesabını size göstereceğim. Ee, işte benim olduğum, benim ana hesabım olduğu K V K'yı kastediyorum. Z beşte bu hesapla savaştı. Ee, bu hesabı size bugün göstermek istiyorum arkadaşlar. Müthiş raporlarla, yani, yani öyle bir raporlar göreceksiniz ki gözlerinize inanamayacaksınız. Eee Ama lütfen e, videoya geçmeden önce ilk önce like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. E, dilerseniz ilk önce komutanlardan başlayalım ya da ilk önce bir profili gösterelim abi. Ne kadar kill point'i var. E, bu hesap eskiden e, bir tane balinaya aitti. Öyle duydum. E, o yüzden K P'si de biraz yüksek. Ama genel olarak da kendisi de gerçekten çok sağlam savaşçı ki zaten birazdan raporları görünce e, göreceksiniz zaten. E, zamanında en yüksek gücü yüz elli iki milyonmuş arkadaşlar. Ee, ölüsü otuz beş nokta beş milyon. Ee, böyle gözüküyor şu anlık. Ee, onun dışında e, Mısır e, medeniyeti. Ben kendisine söyleyeceğim. Ben şu an daha yeni yeni görüyorum Mısır olduğunu. Ee, ben söyleyeceğim kendisine Osman'a geçsin. Daha sağlam sağlam çünkü. Yani ben bildiğim kadarıyla kendisi rally açıyor ama hep rally açmıyor. Yani genellikle sahada dövüştüğü için Osmanlı daha iyidir. Neyse. Ee, komutanlarına geçelim, ekipmanlarına geçelim. Şehre de bir girelim. Ee, şimdi şuradan abi Henry full, Boudica full.
This red as Roman blood.
Okçu hesap bu arada, söyleyeyim size de. Zaten gördüğünüz gibi bütün okçu komutanları full demiş maşallah.
欲思其利，必欲 思其成。
Zhuge, e, bu ikinci kıtası abi. Bu ana kıtası değil. E, ikinci kıtasının ekipmanları şöyle göstereyim size. E, Yani bayağı gayet iyi yani. Hani her şeyi bir, e, yani efsanevi yapmış, simgesel bir. E, üstüne bir de silahı da kritik yapmış veya ilk herhalde işlediği zaman kritik gelmiştir. Üstüne bir de iki yapmış. Yani gayet sağlam. E, dizilişleri de şöyle gözüküyor abi. Avcı var. E, saldırı üç buçuk işte falan filan. Buff'larda şöyle görüyorsunuz. Sağlık biraz düşük kalmış ama onun yerine savunmayla saldırı gayet yerinde. E, Aşur'u fulllemiş. Aşur rallilerini de göstereceğim ben birazdan sizlere arkadaşlar. E, Aşur rallileri de gerçekten çok sağlam.
Ich werde mein Volk weiterhin gegen die Tyrannen.
E, Herman Şecerüdür ve ana kıtası abi
تغير إلى.
会书同文。
Huang. E, asıl raporlarda bu, bu, bu komutanla almış. Yani bu şeyle almış. E, ekipmanlarla almış ve size birazdan onların hepsini takdim edeceğim. Gerçekten gözlerinize inanamayacaksınız. Ee, şöyle otuz üç saldırı, otuz üç buçuk savunma, on bir sağlık. Ondan sonra buradan da simgesellerden biraz koparmış üç beş bir şey. Ee, ondan sonra silahı e, kritik ve full beş. Gerçekten yani e, müthiş. Yani gerçekten müthiş. Kafalık da neredeyse beş olmak üzere. Hatta belki de kendisi bu şeyde çalışıyordur. Ya bilemiyorum. Belki yapıyordur, belki yapmıyordur ama zaten yeterince ekipman malzemesi var her türlü. Ee, sadece büyük ihtimalle taslakları almakla uğraşıyordur. Ee, ekipman malzemelerini de zaten size birazdan göstereceğim. Hesabın her şeyini göstereceğim. Ee, simgesel üç gövdelik, simgesel iki eldiven, e, ayakkabı. Yani full artı full hesap aslında. Ee, ondan sonra e, diğer ekipmanlarını e, tam aklımda kalmadı ama e, bir saniye. Kubing'in ekipmanı vardı. Onu biliyorum. Trajan'ın da vardı. Aynen.
Est passis.
E, liderlik ekipmanları. E, şöyle göstereyim sizlere. Şöyle şöyle gözüküyor. Yani hemen hemen hepsini yine basmış abi. E, simgesel bir ve efsanevi. Gerçi e, bunları niye okçu verdi ben tam bilmiyorum ama neyse. Belki de okçu da kullanıyordu en başta, sonra şey değiştirdi. E, Liuche'de vardır.
该有非常之待非常之人。
Aynen. E, beş yapmış komple kritik. Üstüne bir de en büyüğün en büyük şan ve davul. E, şöyle gözüküyor. Yani hatta şöyle açalım daha güzel. elli sekiz savunma, yirmi saldırı. E, daha doğrusu altmış bir savunma ve üstüne bir de on tane de intikal hızı ekleniyor. yüzde on. E, dizilişi de göstereyim gelmişken. Şöyle diziliş var ve e, süvari ekipmanı.
匈奴未灭，
E, süvari ekipmanı da şöyle gözüküyor abi. E, hemen hemen benimkiyle aynı. E, sadece tek bir fark var. E, benim kafalık bu değil. on dört buçuk veren savunma. Han'ın onuru. E, benim bir de şalvarım ise kritik ama simgesel dört değil, simgesel iki. E, onun dışında her şey, gördüğünüz her şey aynı. Her şey. Bir de dizilişte tabii biraz fark var. Bende beş miydi falan yazıt vardı. Onda üç tane. Saldırısı onun bayağı yüksek. Benim sağlığım falan. Ama genel olarak ortalama benim kullanımdan aynı. Ee, ama Arthur'u yok maalesef. Ama zaten e, hiçbir yani adam zaten iki üç kıta iki kıta falan oynuyordu. Zaten kendisine de yetiyor bu raporları, zaten aldığı K P'yi göreceksiniz birazdan. Ee, aynen. Onun dışında geçelim abi. Buradan ekipmanlara tekrar bir gelelim. Ekipman malzemeleri şöyle görüyorsunuz abi. Bunların kaç tane efsanevi olduğunu ben tam olarak <laughs> bilmiyorum. Bir dakika dur. Bu yüz tane falan efsanevi genel olarak ekipman. Sadece dört yüz tanesi. Yani bunun sadece bu kadar abi. Sadece bu kadarı yüz tane yani. <laughs> Düşünün ne kadar oldu. Hatta altta daha fazlası olması gerekiyor. Yani elli bir, kırk sekiz falan filan. Ee, kaç tane efsanevi ekipmanı var onu bir sayalım. Ee, bir, iki, üç, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ee, altı çarpı sekiz kaç ediyor? yirmi dört, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir tane efsanevi ekipmanı var. elli bir tane. Bunlardan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şu an on bir saydım. Belki de daha fazla vardır ama tam emin değilim. Ha, on bir saydım aynen. elli bir tanesinden de on bir tanesi kritik abi. elli bir tane efsaneviden on bir tanesi de kritik. Ee, canavar bir hesap gerçekten de. Ee, yazıtları, teçhizatları da şöyle göstereyim abi. Bayağı da var yani. Şöyle yap yap bitmiyor zaten. Bunların da hepsini zaten geri dönüştürmeye çalışsak abi. Şuraya baksana, çıkan paraya bak. Yani bin beş yüz adam istediği kadar şey parası alır. Ee, dönüşüm taşı falan alır. <laughs> Neyse. Artık hafiften bir e, raporlara gelelim abi. Şöyle. İlk Aşur rallisi bu. Şöyle on milyon üç milyon almış. Gayet güzel bir rally yapmış gerçekten de. Gorgo Liuçi olmasaydı bu K P çok daha fazla olurdu gerçekten de. Zaten sadece bu tek rally değil. Ama teker teker gidelim. Şimdi Huang'ın raporu abi iki beş almış. Karşılığında sadece dört vermiş abi. Ee, yine aşırı bir rallisi. Ee, yedi yüz şey yedi almış milyon beş yüz vermiş sadece. Ve karşı tarafın verdiği ölüyü görüyorsunuz. Zaten bu farm hesabı falan zannediyorum. Böyle reinforce için olması gerekiyordu. Ee, güzel bir şekilde parçalamış gerçekten. üç yüz otuz üç bin ölü verdirtmiş. Üstelik bir de hastaneyi komple full yapıp bırakmış. dört nokta iki milyonluk bir kill point almış ve üç yüz binini sadece vermiş. Gerçekten devasa bir şey. Ee, yani bu, bu Huang komutan var ya, bir de Y S G ile kullanıyor abi. Ee, Zhuge ile de kullanmıyor. Hani e, genellikle Y S G ile kullanıyor ve inanılmaz gerçekten de. E, iki dokuz almış yine ve iki vermiş sadece. Şurada ağır yaralılarda görüyorsun. on bir bin almış. yüz yetmiş bir bin vermiş karşı tarafa. E, iki nokta altı almış. beş vermiş sadece. yirmi altı milyon, yirmi altı bin almış ve yüz kırk iki bin vermiş. E, dört nokta dört almış. <laughs> dört yüz doksan vermiş artık. Yani hızlı hızlı geçeceğim çünkü artık alıştım yani gerçekten hesapta böyle raporlar bitmiyor. üç üç almış, altı yüz vermiş sadece. dört bir almış, dört vermiş sadece. Ee, burada bir tane daha güzel bir Aşur rallisi var abi, görüyorsunuz. yirmi milyon almış, üç mil, üç bile değil de ne üçü? yirmi milyon almış, iki iki vermiş. Ee, burada da gördüğünüz şekilde abi ölüleri de size göstereyim. Karşı tarafa ee, bir dakika, karşı tarafa yüz seksen, yüz altmış, üç yüz, dört yüz altmış bin, dört yüz altmış bin T beş sadece. Yani sadece dört yüz altmış bin ölü verdirmiş. Düşünün yani. Ee, üstüne bir de hastaneyi de komple doldurup taşırmış yani. Gerçekten can yakıcı bir halde. Ee, Şöyle bir tane daha rally var. altı yüz elli sekiz bin ölü verdirmiş karşı tarafa ve kendisi sadece iki yüz yirmi sekiz bin almış. E, dokuz sekize dört üç. E, şöyle bir devam edelim. iki bir. Ondan sonra iki üç. E, dört altı. iki dokuz. E, Henry Aşur rallisi bu sefer ve e, yine kesinlikle paramparça etmiş karşı taraf, tarafı. dört yüz kırk dokuz bin ölü verdirerek. E, iki yedi, iki iki, iki dört, üç yedi, <laughs> e, beş, beş abi beş, e, üç beş, bir dokuz, üç beş, dört, bitmiyor ki abi, bitmiyor. beş iki abi, beş iki, şuraya baksana, karşı tarafa verdiği zayiatlara bak abi. Allah aşkına bak. dört iki yine. beş sekiz galiba bu zirve olması lazım abi. beş sekiz. Oha. Ne yapmış lan burada harbiden? Çüş abi, yani, yani ben böyle bir şey rapor görmedim abi gerçekten de. otuz üç nokta sekiz almış herif. Yani ben burada duymuş, duyduğuma göre ee, ya benim ben bunu da S S'ini alacağım abi, çünkü ben böyle bir şey gerçekten hayatımda ilk defa görüyorum. Açık field'de, open field'de ee, bu şey par, yani bu rally bile olsa çok fazla. Rally bile olsa çok ama çok fazla ve bunu sadece e, açık alanda yapmış. E, devasa bu gerçekten. E, ondan sonra yani bunu baktıktan sonra zaten geri kalanlarına bakmaya gerek yok aslında. E, ortalama tahmin ediyorsunuzdur. Nasıl bir şey olduğunu iki milyon, bir milyon, iki üç milyon, e, beş nokta, yani sonunda bir süvari gelmiş. beş nokta dört milyon süvari ile almış. Bir de Kubin yok ha. Yani hesabın Kubin'i yok. E, şey, şey pardon Kubin diyorum. Ben Arthur yok pardon. Arthur yok. Kubin Jeanne d'Arc'la almış bunu. E, piyade ile almış iki bir iki. E, Şecerüdür Y S iki sekiz yine çok sağlam. Yani genel olarak ekipmanları gerçekten çok çok güçlü olduğundan dolayı e, gör, aldığı, alınan raporlar belli yani. Burada bir de e, Zuge Herman yapmış ve altı nokta iki e, Aşur Jeanne d'Arc çıkmış, buna alaka bilmiyorum ama <laughs> yani ha bu biraz çok daha eskiden abi. Pardon, bir dakika bir dakika bir dakika dur, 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 dur. O kadar değil, o kadar değil. Geri gel, geri gel. Bak e, pardon abi. Şöyle şurayı göster. Aynen. Bak aldığı ilk rally, ilk rapor bu. Aldığı ilk rapora da bak Allah aşkına ya. otuz üç nokta sekiz almış. E, ilk rally şey e, ilk e, rapor buymuş. Güçlü olan. Bundan sonra yukarıya doğru. Pardon, ben tarihlere bakmadan şey yaptım. O yüzden kusura bakmayın. E, şöyle ama. E, yani çok sağlam gerçekten raporlar almış bu K V K. E, Z beş. Ben e, kendisine sordum ama şu anda görmedi galiba. Yani e, kaç milyon K P kastı bilmiyorum ama e, fazla fazla kastı eminimdir. Hatta buradan belki buluruz biz. E, ben şimdi krallık pasolarını çok da didik didik aramak istemiyorum aslında da. Sadece Yani bizde şimdi her oyuncu ne kadar K P aldı onu hepsini bir liste halinde şey yaptılar da ama yok, burada yayınlamamışlar. Neyse ama yani bayağı bir aldığı belli. Zaten yakında e, bu K V K bitmeden on B olacağına eminim yani. E, on B K P'si var diyebiliriz gerçekten de. E, şu anda asker şeyde şöyle e, sekiz yüz bin okçu var. E, süvari ve piyade maalesef hiç yok. E, verdiği ölüye de hemen bir bakalım isterseniz. Şöyle altı yüz yirmi bin ölü vermiş sadece. E, zaten askerleri idare, idareli bir şekilde kullanmak mantıklıdır. Çünkü o kadar fazla asker yok. İade edilecek askerler de bu kadar. E, üç nokta altı bir kaynak harcamış. E, yani gayet sağlam gerçekten ve e, burada kaçıncı yer sıralama? iki yüz onuncu yerde. E, otuz beş milyon puanla iki yüz onuncu yerde. E, bir de şurayı açmak istiyordum abi. Bir dakika, burası. Bireysel. E, leş puanında yüz yirmi ikinci yerde ve altmış üç bin, yani altmış üç milyon. Ha, şuradan da zaten bakabiliyormuşum lan. Adamın zaten illa söylemesine gerek yok. <laughs> Unuttum burayı. Neyse. altmış üç milyon. E, ölüm puanı iki nokta sekiz almış. Şifa puanı da yirmi dokuz milyon. Gayet iyi yani aslında. Ee, yani tek kıtayla gerçekten şahane raporlar çıkarmış. Ee, hani iki kıtayla da savaşta söyledim oyun şey başında ama iki kıtayla da gerçekten de savaşıldığı söylenemez. Çünkü e, aslında genellikle hep Huang'ı öne koymuş. Arkalarına bir şeyler sıkıştırmış. O kadar yani. Yoksa burada zaten kendiniz görüyorsunuz. Huang, Huang Y S G, Huang Y S G sürekli. Huang Zhuge. E, Zhuge'yi de hiç neredeyse hemen hemen hiç kullanmamış yani. Kaynaktan dolayı da e, olabilir büyük ihtimalle. Aynen. Ee, onun dışında zaten hesap gördünüz abi. Canavar gibi bir hesap gerçekten. K P'si yerinde, e, ekipmanlar altı kıtaya yetecek bir ekipman var söyledi de. Bir dakika biz sizinle beraber sayayım.
臣危急存亡之际，
bir, e, iki,
车同轨，书九合诸侯，皇天。
e, bir dakika iki idi.
الملوك أن يقتلوا الملوك. 如彼英，
Bu da değil. Ha üç pardon aynen. Burada bir üç var. E, dört, beş ve altı pardon aynen.
匈奴未灭，愿不变更制度。
altı kıtaya yetecek bir altı kıta çıkar, çıkabilecek bir hesap yani. Eğer ki askeri müsait olursa tabii ama askerler o kadar olmadığından dolayı ve kaynağı da biraz sıkışık olduğundan dolayı. E, bu arkadaş bir de e, şey bu e, K V K bittiği zaman da bizim krallığa göç edecek. E, hani öyle söyledi. iki bin on altı krallığına göç edecek. Onu da söyledi. Eder mi tam etmez mi onu da ben tam emin söyleyeceğim ama belki gelir belki gelmez. Tam emin değilim. Ama duyduğuma kadar böyle.
Aynen. Ee, K V K'da abi bildiğiniz gibi zaten bir önceki videoları izlediyseniz de Z beşi biz aldık. Bizim müttefiklerimiz Rüzgar da kendi Z beşlerini aldı. Yani her iki taraf ma-, şey galip, galip bir şekilde ayrıldık şu anda. Ve şu anda da herkes yedinci seviye geçitlerin açılmasını bekliyor. Şurası, ondan sonra da işte krallık toprakları. Bakalım ne olacak K V K'da. Çok merak ediyorum. Ee, onun dışında izlediğiniz için gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.